Selamlar herkese. Premier modu 20 Temmuz'da geri dönüyor. Kayıt süresi de aynı zamanda 11 Temmuz'dan 20 Temmuz saat 5'e kadar ayarlanmış şekilde halen devam ediyor. Yani turnuvanın akşamına kadar zamanınız var, saat 5'e kadar. Peki bu gelen mod içerisinde şu an için Mayıs ayından farklılıklar ne? En başta şunu söyleyebilirim. Arada bir playoff turnuvası tarzında beta turnuvası vardı. O kaldırıldı. Turnuvalar içerisinde loser bracket'lar kaldırıldı ve maçların zamanları artık daha sık. Mesela 20'sinde oynayacaksınız. Bir hafta beklemeyeceksiniz ya da Cuma'ya kadar beklemeyeceksiniz. 22'sinde yine akşam 8'de yine maç açacaksınız. Ondan sonra 23'ünde açacaksınız ve bunlar aynı harita üzerinde olacak. Bind olacak mesela ilk günün turnuvası ya da ilk 3 günün turnuvası olarak buna göre hesaplayabilirsiniz. Ağustos'un 10'una kadar sık bir turnuva programı bizi bekliyor. Peki bunlar da kazandık, kaybettik ya da bir puanımız var. Ne oluyor? Playoff turnuvası ne? Playoff turnuvası 500 tane sizin gibi aynı dereceden takımın toplandığı bir yer olarak düşünün aslında bunu. 500 takım içerisinden maçları kazanan ve en fazla puan alan diyelim burada. Çünkü maçları kazandığınız zaman değişmediyse 200 puan, kaybettiğiniz zaman 25 ya da 50 o civarlarda puan alıyorsunuz. En yüksek puanda olanlar bu 500'den en yüksek kademelere geçiyor ve her zamanki puanları birbirine yakın olanlar bir turnuvaya giriyor. Bu turnuva içerisinde bir sıralama oluyor. İşte birinci takım, ikinci takıma tarzında. Bunlar aralarında maç yapıyorlar ve bu maçları sürekli kazananlar bir çeyrek final, bir yarı final tarzında futbol turnuvası gibi düşünün bunları oynuyorlar. Finale kadar çıkıyorlar ve finalde kazanırlarsa işte 5 maçtır, 2 maçtır, 3 maçtır, bunların üzerinden ödül kazanmaya hak kazanıyorlar. Mesela bu ödüller ne? Gun body'leri var, kartları var. Premier'e özel yine ünvan var diye hatırlıyorum, yanlış olmasın. Bunlar Premier Beta'ya özel olacak bu arada. Yani Premier bir ay sonra resmi olarak çıkışını yapacak ama beta olmayacak. Tam versiyonuyla çıkacak. Yani eğer Mayıs sonunda olan turnuva içerisinde Premier Beta Champions adı altında bir ünvan, kart falan alamamışsanız şu an almak için son şansınız. Eski turnuvaya göre biraz daha zor olacak ama sistemi umarım size düzgün bir şekilde anlatabilmişimdir. Sürekli maç kazanmaya bakın ve playoff turnuvasında alabildiğiniz en yüksek win'i almaya çalışın. Premier'i anlatmaya çalıştığım bu video içerisinde sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.